Merhaba arkadaşlar, ben Cesur Umut. Bugün sizlerle Minecraft'ta modlu Survival yine Menderes'ini. Oğlum bir yerinde dur. Geçen videoda şey yapmıştık. Diriliş Ertuğrul kostümleri.
Yeah.
Bu videoda arkadaşlar.
Saldırın.
Ya bir sus. Dursana la. Neye vursun?
Oğlum Bizanslar geldi. Yeah.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bu videoda göreceğiniz şey inanılmaz bir şey. Şimdi bize gerekli Menderes ne vardı? Redstone elimde. Çubuk. Bir de demir parçası. Çubuk çubuk çubuk. Öyle fakiriz ki arkadaşlar, bu videoda şey yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Maden.
Hacı her şeyi harcıyor.
Yalancı. Arkadaşlar öyle bir şey ki her şeyi sandıklara koyduruyor, harcatmıyor.
Arkadaşlar ben tutumluyum. <laughs>
Neyse şimdi nasılydı bu Mendo? Şuraya dur bir dakika. Hemen. Demir nerede? Demiri buraya koyalım. Alalım şunu. Şu alta demir. Buraya çubuk. Buraya da bunu koyacağız.
Ha arkadaşlar size
Ay yaptım Menderes, yeminle yaptım. İki tane yapıyorum.
gizli yerimizi gösterememiştik.
Evet. Demiştim geçen videoda şuraya gizli yer yapacağız diye.
Unuttuk. Evet.
Evin bir katlı işte.
Kanka yaptın mı? Yaptın mı?
İşte burada. İki tane yaptım kanka, birini sana versem mi diye düşünüyorum.
Versene oğlum.
Niye veriyor?
Öldürürüm bak seni.
Kanka vur, hasarı çok mu diye bakacağım. Vur bana, tamam mı? Tamam mı? Üst zırhımı çıkartıyorum. Bana vur, hasarını ölçeceğim. Vurma şimdi.
Evet arkadaşlar tırpan yaptık.
Vur.
Şak!
Az vuruyor ya. Bir kat vuruyor. Mendo dur. Zaten zırhım yok.
Geber. Bana bulaşma sen.
Mendo bak, elmas kılıcım var. Gel gel.
Dur lan.
<laughs> Mendo delilendi. Kaç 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 kaç. Kanka dur. Anlaşabiliriz, anlaşabiliriz. Canım çok az kanka. <laughs>
<laughs> Neyse geberdim. Yeme lan ey bir
Ya. Tamam Mendo, hadi maden bulalım.
Tamam kanka sen git oğlum.
Dur ondan önce. Arkadaşlar şimdi ışın kılıcı gibi bir şey yapacağız. Şimdi dedim her şeyden video şey yapılabiliyor bakın.
İki tane mi yaptın oğlum ondan?
He. Bakın şöyle.
Niye iki tane yaptın?
Her şey yapılabilir.
Bir işe yaramıyor.
Şimdi maden yapacağız arkadaşlar. Madende çok değişik bir maden var arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Bakalım bakalım.
Kanka sendeki tırpanı da ver ablaya koyalım.
Kanka dur be. Şu az önceki zırhları arıyor.
Ne diyeceğim? Onlar benim zırhlarım.
Ama yok, onlar demiyorum. Yeni madenli zırhlar var ya. Ha ha, oradaydı oradaydı. Şurada şurada. Şurada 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 şurada. Arkadaşlar işte yeni madenler. Bu zümrüttür. Bakın yeni madenler. Bunlar madende rastgele karşımıza çıkacaklar.
Neyle?
Şunlar bakın. Gördün. Şimdi arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Maden bulunca geri döneceğim.
Arkadaşlar video buldum madeni.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın.
Tamam, video bitmedi gerizekalı, sonda de. Vurma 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 vurma.
Geberteceğim bak.
Ha bokun vurma.
<laughs>
<laughs> Neyse hadi yine.
Kanka burada tuvalet var mıdır?
Yok ya.
Çok çişim geldi.
Pis pis konuşma. Videodayız, seni çocuklar izliyor. Ama çaktırma. <laughs>
Kanka.
Ayrılsak mı diyelim?
Oğlum mulat mum yok ya, ayrılmayalım.
E sen değilsen mum atma, az önce dirdin.
Tamam atma o zaman.
Al.
Ayrılma, ayrılmayalım.
Al. Al biraz, sen başka bir yere girebilirsen arada peşimi bırakırsan sen.
Aldım ben.
Kanka bura bitti.
Oğlum sen bulduğun maden.
Kanka en dar yerlerden geçmeyecektik. Anlaşmıştık seninle. Ya maden yok.
Mumlar da harcadı. Aha kanka yukarı çıkır. Ha
Evet geldiğimiz yerde. Kanka gel gel. O zaman biz direkt elmas bulmak için aşağı doğru kazalım.
neredesin? Hello.
Sen yanımdan kaz. Kanka bence bu meşalenin altında maden devam edir.
Hı hı.
Bazen olur hele. Ben bilirim.
Evet.
Devam edir hemen. He yeminle edir.
Aha kanka kanka.
Yeminle edir.
Geberttim kanka. Tak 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 tak. Bir tane daha vurur. Kanka zombi istilası.
Küçük zombi en sevmediğim. Tamam bir sürü.
Kanka gebertirim gebertirim.
Spawner var galiba.
Kaç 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 kaç.
Spawner mı var? Al, spawner var, spawner var.
Evet kanka sakın ölme, spawner var. Gel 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 gel. Kanka sanduka bakıyorum.
Kanka sen kırma spawner'ı.
Oo kanka sandıkta neler var? Arkadaşlar ekmek var, ot falan var.
Dediketini ben aldım. Bunu da ben aldım. İpleri de alak ok yaparım.
Tamam. Sandık alak mı?
Ben de şey gelir.
Sandık kalsın orada.
Şey gelir şey.
Kanka bunu kırmayak oğlum.
Ha beni bulacağım madene ne demiştin? Bir daha konuş.
Kanka gel bunu kırak.
Altın mı la bu?
Oğlum kırak da zombi çıkmasın.
Ben de altın buldum, altın. Senin kazman yok hemen.
Var.
Ha ey. Ha buradaki taşlara, demirleri al, demirsiz kaldık. Bak burada da var.
Hani demir?
Orada var, burada var.
Ha demirsiz kalmış. Evet arkadaşlar. Siz de bize Allah rızası için demir verin.
Bu mal yüzünden hep harcadı.
Dakikada bir harcır arkadaşlar. En sonunda döveceğim bunu bir.
Ha ben de zombi köylü.
Valla.
Zombi köylünün burada ne işi var la?
Demir kanka aldılar.
Köylü madeni mi var la yoksa? Az önce demişti benim senin bulacağın madene. Hatırlıyorsunuz videoda dedi. Arkadaşlar ben bunu yine maden toplarım. Niye? Buna koydum geçen. Hiç maden toplayamamış ki. Peşimden gel dedim, burada bir sürü maden var. O demirleri toplayacaktı.
Tuttum beni bir dövdüm arkadaşlar, sormayın.
<laughs> Bir sağdan bir soldan gömdüm Menderes'e. Ben de benim madenim şeyim bitir bu arada.
Alma dur al, demirleri ben almayayım.
Benim meşalem bitir.
Ben aldım az önce biraz. Ha, burada da var baba meşale koyduğum yerde.
Tamam.
Meşale versene kanka.
Al. Oğlum demir topluyorum, ben işe yarar da.
Yanımızda odun var mı bu arada? Kanka döndük dolaştık aynı yere geldik. Ama burada da yol var.
Kanka neredesin?
Ya az önce yanımdan geçti. Kanka meşaleleri ver. Seni bekliyorum. Alma diye vurdum. <laughs> Alma diye vurdum. 13 tane niye verdin?
Götüm 12 tane de bana kalsın. Ha kanka devam edir gel.
Ha burada yine su var, şey parlaklık yüzünden görünmüyor.
Gelsene, gelir misin?
Ha suyu yerden gidirem ben. Suyun olduğu yerden. Su varsa ne dedi arkadaşlar? Kötü maden vardı ama ben onu dinlemiyorum işte. O değişik madenden bir bulsak hemen de süper olacak.
Evet. Kanka Creeper. Görmedin mi oğlum?
Patladım kanka. Yine meşale bitti.
Al. Dur hepsini vereyim. 12 tane var.
Oradan 4 tane de ben yapayım. 5 tane oldu tamam. 16. Emin misin sen de? Mendo lav varsa ne vardı?
Hazine. Elmas. Altın. Kanka şey var.
Üstte parlaklık var, o bizim meşale mi?
Evet parlaklık. Kanka sanki devam ediyor buradan.
Restone'yi alak mı?
Kanka devam ediyor.
He he. Hani?
Kanka devam ediyor şuradan.
Şu demirleri al.
Hani?
Yanında. Ben de üstten gidiyor. Üste doğru çıkmayalım. Üstte maden yok. Bir altın bulamadık ya. Evde birazcık var. Bir de 2 tane elmas var. Mendo Mendo gel. Burada su var yine. Çünkü
Aa!
lava düştüm. Şimdilik Mendo yanıma ışınlan. Bu videoluk böyle bir şey olsun. Çünkü maden lapis buldum. Lapisle yapılan bir şey vardı.
Pis.
Lapis. <laughs> Lapis ne la? Bir tane. Değil mi? Mendo ne kadar buldum duydun mu?
Ne?
Ne kadar bulduğumu duydun mu? Bir tane. Mendo oradan gelirken odun al. Odun al.
Odun?
Evet, evden odun al. Mendo burada çok pis bir maden var ama düşeceğim. Lava düşeceğim çabuk.
Tamam dur. Sakın düşme.
Ha, şurada demir de var da almadım. Şuradan kömür alacağım şimdi. Neden alıyorum? Çünkü meşale.
Arkadaşlar. Ben buradan düşerim. Ah!
Nereden düşüyorsun? Sen geldin mi yanıma?
Ne?
Ben de yine gel. Ben de düştüm. Çıktım çıktım çıktım. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmüyorum. Ölmüyorum. Ben de çek. Ben de çekil. Çekil, vurma.
At.
Zaten canım az.
Heh. Kanka biz buraya. Kanka. Zıpla.
<gasps> Mendo Rainbow bulduk.
Gördüm.
Rainbow.
Gördüm. Gördüm.
Arkadaşlar onunla öyle güzel kılıçlar yapılıyor ki.
Evet arkadaşlar.
Mendo sen de yanıma ışınlana ışınlana bir alem oldun yeminle ya. Şu lavları kapat.
Kanka taşın içine girdik.
Taş var bende bir sürü. 64'lük var. Şuraları kapatalım mı?
Ben de şurada 7 tane taş.
Rainbow suya lava düşmesin. Şu an oyundaki elmastan değerli arkadaşlar o arada. Ben de onu kırma.
Kanka üstüne. Niye?
Mal lava düşecek. Burada da mı var? Şurada da var.
Evet. Evet arkadaşlar. Yürü hacı. Kanka ben kesin düşerim.
Aldım kanka. İki tane çıktı lan.
İleri git kanka, tamam.
Ben de birinden iki tane çıktı.
Oha kanka ileri git ileri.
Ben de onlardan birini alıyorum ben.
İleriden devam ediyor. İleriden devam ediyor.
Şunları kapatıyorum ben şuraya.
Tamam daha sıkıntı olmaz.
Ben bunları alıyorum. Lava düşeyim düşmeyeyim.
Tamam al.
Çok değerli bunlar.
Işınlanırsın nasıl olsa yanıma.
Lav yokmuş altta.
Bir tane daha mı var altta?
Hı. Kenarda da vardı kanka. Biliyorsun. Bu kaçıncı oldu? Mendo sen biraz ileri bakabilirsin. Arkadaşlar bu maden videosu süper oldu. Az önceki videoyu az sonra videoyu kapatacağım. Mendo. Hatta şimdi kapatıyorum ben videoyu.
Kanka niye ya? Madenin ötesini görseydiler.
Ama kanka çok uzun sürmesin video. Tahta almadın mı sen?
O zaman aldım 64.
7 tane şey var kanka.
64'lük aldım. Vereyim mi?
Tam şu an verme. Madenden çıkacağız. Elmas. İyi ki videoyu kapatmamışım.
Valla evet arkadaşlar.
Yeminle elmas.
Hem de karşılık.
Arkadaşlar ben niye bunlar fazladan gelir? Galiba fazla gelir bana. Yok lan. Ben de birini sen aldın. İbdasa birini sen aldın. Ya söyleyeyim bak. Onu alıp saklayacaksan fakirlik yüzünden. Eminim ben.
Bir şey olmaz. Bir tanesi de bana kalsın.
<laughs> Elmasta yapacağın şeylerden yaparız. Demir alalım biraz daha. Şimdi ben bir dahaki videoda bir mod indiririm, onu da yaparım. Arkadaşlar bu arada Elitra'yı yapabiliyoruz eşyalarına.
Evet arkadaşlar. Kim vurdu?
Uç kanatı. Hayal etme.
Örümcek örümcek.
Örümcek. Kanka ileriden devam ediyor. Gel gel.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kanka kanka kanka.
Bize ne vurursa zanıyoruz. Ne oldu? Kanka oradan devam mı ediyor?
Evet.
Bana vurdun canım kuçum ama.
Kaç kaç kaç.
Havuçtan 20 tane kırdım ben de.
Kanka gel gel, devam ediyor.
Ben burayı biliyorum aslında, az önce ben topladım.
Aa. Kanka kesin bu yandan devam ediyordu.
Gel gel. Şurada bak, devam ediyor. Kapatıyorum videoyu Mendo. Daha bulacağımızı bulduk bence, madenden çıkalım.
Neredesin kanka sen? Kanka demir demir demir. Sakın kapat.
Demiri video sonrasında buluruz. Zaten şey de bitti. 4 elmas, 7 rainbow bulduk bendeniz.
Oo kanka kaç tane demir.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla modlu Survivor videosu istiyorsanız da videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Artık bir 1000 abone olalım.
Evet arkadaşlar.
Her gün video atıyoruz. Modlu Survivor. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere, bay bay. Like isteyin.
Like atın arkadaşlar.
Like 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 diye bağır.
Like like like. Yoksa bu hacı beni döver.